Evde kuralları kim koyacak? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Özellikle çocuklar büyümeye başladıktan sonra kuralların ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle kural koymaktan daha çok kuralların yaşanan bir durum olduğunu söylemek isterim. Yani ille birileri eline kalem kağıt alıp kural koymasına gerek yok. Yaşamın içerisinde doğru bir yaşam, tutarlı bir yaşam zaten kurallara bağlı olarak ilerler. Eşler evlendikten sonra bu ortak kuralları kendileri belirleyecekler. Yatma saatinden tutun, yemek saatleri, evdeki düzen, temizlik, mutfak, eşlerin işte kıyafetlerini düzeltmeleri, asmaları, yataklar vesaire. Eşler evliliğe başladığından itibaren bu kurallar yaşanıyorsa çocuklar böyle bir kuralların olduğu bir yuvaya doğar. Dolayısıyla yaşanan her şeyi hayatın bir parçası olarak görür. Onların kural değil de hayatın bir parçası olarak çocuk algılamaya başlar. Fakat bizim yaptığımız hatalardan biri çocuklar büyümeye başladıktan sonra kurallar koymaya başlamak. Evet, bazı kurallar da çocuklar geldikten ve büyüdükten sonra olur. Ama diğer ortak kurallar evliliğin başından itibaren olmalı ve çocuklar doğduğunda buna şahit olmalı ve onları hayatına yansıtmalı. Kuralları ille baba ve ille de anne koyacak diye bir durum yok. Kurallar aslında evde yaşayan, o kurallara muhatap olan herkes tarafından konması lazım. Ama çocukların yaşı küçük olduğu için işin başında anne, baba yani eşler bir araya gelerek ortak kural koyacaklar arkadaşlar. Anlaşarak, istişare ederek, meşveret ederek, fikir alışverişi yaparak kurallar konacaktır. Ortak bir noktada buluşarak kural koymaları gerekiyor. Peki hocam baba koymalı değil mi? Baba otorite değil mi? Arkadaşlar baba kural koyucu değildir. Arada bir incelik var. Baba konulan kuralları takip eden kişidir. Otorite var olan yasaları yaşamayı sağlayan kişidir. Yani çocuklar kuralları ihlal ettiğinde sabırla ama yumuşak bir şekilde bu kuralların uygulanabilirliğini sağlaması gerekiyor. Bunu anneye bırakmamalı. Yani anne ile çocuklar karşı karşıya gelmemeleri gerekiyor. Çatışmamaları gerekiyor. Zaten baba da bedensel duruşuyla, ses tonuyla, fiziğiyle o otoriteyi sağlaması gereken kişi olduğu anlaşılıyor. O yüzden kurallar herkes tarafından konacak. Fakat baba kuralların yaşanılıp yaşanılmadığını takip edecek olan kişidir.
Diğer yandan çocuklar büyüdükten sonra, yani 10 yaşına, 11 yaşına, 12 yaşına doğru çocukları da yapacağımız toplantılara dahil edelim. Yani kuralları onlara da danışalım. Böyle bir kural koysak olur mu? Böyle bir değişiklik yapsak olur mu? Çocukların da onayını alacak olursanız, çocuklar da eğer bu kuralı tavsiye eder ve onaylarsa o çocukların bu kuralları yaşaması, kurallara tabi olması daha kolay oluyor. Çünkü o kuralı bizzat kendisi de koymuştu. Kendisi de onaylamıştı. Ve 12 yaşında çocukların da ellerini kaldırıp oy hakları olabilmeli. Bir şey onaylamak veya reddetme hakkına sahip olmaları gerekiyor. Bu toplantılar için de özel zaman dilimleri oluşturmanıza gerek yok. Yemekte bunları gayet konuşabilirsiniz. Çayda bunları gayet konuşabilirsiniz. Çayda, yemekte 10 dakikanızı, 15 dakikanızı, 20 dakikanızı ayırır. Evdeki kurallar, kuralların yaşamı ile ilgili konuları konuşabilirsiniz. Ama sevecen bir üslupla, sevecen bir iklim içerisinde bunu konuşmanız lazım. Eğer sorgulamaya kalkışırsanız, yargılamaya kalkışırsanız artık orayı bir mahkeme salonuna dönüştürmüş olursunuz. Çocuklar oradan kaçacaklar. Hasılı kelam, kuralların konması bir kişiyle olmaz. Orada yaşayan herkes yaşı müsait ve uygunsa o kuralların konmasında etkisi olmalı. Tıpkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yetkisinin olması gibi. Yasaları meclis çıkarır arkadaşlar. Çoğunluk çıkarır. Yani halkı temsil edenler çıkarır. Kısacası halkın kendisi çıkarır. Halk adına çıkarır. Dolayısıyla evde yaşayan her birey o evin bir vatandaşı olarak, o evin bir bireyi olarak konulan kuralları benimsemesi gerekiyor. Etkisi olması gerekiyor. Kuralları en azından onaylaması gerekiyor. Ama bu kuralların uygulanabilirliği meselesi tamamen babaya aittir. Baba kuralları yaşanılır hale getirecektir. Ancak bunu da yumuşak bir şekilde, sabırla, esnek davranarak, çocuklara zaman vererek o kuralları uygulanabilir kılması lazım. Söyleyeceğim en önemli nokta, son nokta da şudur. Anne babalar kurallara uymuyorsa o evde çocukların kurallara uymasını beklemeyin. Anne baba kuralları yeri geldiğinde çok rahat ihlal edebiliyorsa artık o evde düzenden, o evde kurallardan, kuralların yaşamından bahsedilemez. Çünkü bizzat baştaki kişi kuralları ihlal etmiştir. Kuralların ihlal edildiğine dair artık önlerinde bir örnek vardır. Çocuklar da canı istemediği zaman, kendilerinin işine gelmediği zaman bu kuralları ihlal edecekler. Otorite gelip o kuralları tatbik etmek istediğinde de sen de aynı şeyi yapmıştın, sen de kurallara uymuyorsun diye itiraz edilecek. Bu defa baba nasıl olur da sen bana böyle saygısız davranırsın diye Bu defa sert tarafını, şiddetli tarafını açığa çıkarır. Sonra korkuyla çocukları bastırmaya başlarsınız ki zaten bu başka bir felaketi beraberinde getirir. Onun için özetle diyorum ki kuralları evdekiler koyacak, evdekiler yaşayacak. Özellikle anne baba bu kuralları titizlikle yaşamaya çalışacak. Olmadığı zamanlarda bile özür beyan edecek. Kuralların tatbikini baba yapacak. Bu bir yaşam haline gelmeye başladıktan sonra artık o evde özellikle kuralları takip etmeyi gerektiren bir durum da söz konusu olmaz. Herkes için bir yaşam tarzına dönüşmeye başlamıştır. Artık kurallarla değil, aslında bir yaşam tarzı olduğu için siz o kuralları hayatınıza tatbik ediyor olacaksınız.